Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Dizinin en güzel, en heyecanlı bölümü bizleri cumartesi bekliyor. Herkes ekran karşısında olsun çünkü reytinglerimizin yükselmesi gerekiyor. Survivor yarışmasının başlamasıyla reytinglerde bir hayli düşüş yaşanacak. Bunun için de maksimum derecede dizimizi Fox T V ekranlarından izlemeliyiz. Herkes ikinci fragmanı da büyük bir heyecanla bekliyor. Bakalım bu akşam ikinci fragmanımız yayınlanacak mı? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.